Kak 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 kuk kuk kuk. Arkadaşlar merhaba. Ee, normalinde biliyorsunuz ikinci bir iş başladım demiştim. Bir sebepten bugün e, mekanı açamadık. Mekana gidemedim yani. Geldim, eve gelmişken ne dedim? Bir ufaktan bir şey konuşayım. Ee, ama e, videoyu belli bir yerde de beklemeye alacağım arkadaşlar. Size mücverin içindeki malzemeler ve nasıl yapıldığı ile ilgili bir bilgi vereceğim. E, bu videoda yardım alacağım. Ee, onun akabinde şöyle söyleyeyim. Henüz benimle röportaj yapmadılar ama bir YouTube e, kanalı gene bu aileden bazı kardeşlerim abi seninle biz bir röportaj yapmak isteriz diye benimle bağlantıya geçtiler. Bu gerçekleştirdiği zaman, gerçekleştiği zaman işte kimdir bunlar, nedir bununla ilgili de sizlerle bir bilgi paylaşımında bulunacağım. Ee, her zaman söylüyorum, yurt dışından beni takip eden, beni izleyen Azerbaycan, Gür-, Gür-, Gürcistan, ee, işte Almanya, Hollanda, Belçika buralarda sevenlerim var. Bu yabancı ülkelerde tabii şehir, e, ülkede de var, ülkemizde de var. Herkesin seven olduğu kadar sevmeyeni de var arkadaşlar şimdi ama şu var. E, biliyorsunuz benim bir Facebook sayfam var. Gene bu kanalla aynı ismi paylaştı, paylaşan. Orada bir kardeşim bana bir şeyler yazmış. Bunu şimdi burada zikretmeden edemeyeceğim. Yani ne yazdığını tabii zikretmeyeceğim de. Şöyle söyleyeyim. Ee, Ali, e, Selma Hollanda'dan yazdıklarınızı okudum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Bunu söylemezsem şimdi kaşıntı yapar bende bu. Teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Sağ olun. Bu dediğim gibi bana röportaja gelecek arkadaşların konseptini bilmiyorum ama dediler ki bana abi seninle ne konsepti yapabiliriz? Bu olur büyük olasılıkla. Bu gerçekleştiği zaman ben de işte diyeceğim ki sizlere arkadaşlar evet bu iş gerçekleşti. Bu arkadaşlarımızın da kanalı budur. Orada da işte e, kaptanla ilgili bir şeyler merak ederseniz bakarsınız edersiniz diye bilgi veririm. Arkadaşlar dediğim gibi birazdan e, Bir mücver olayına gireceğim. Ama ben yapmayacağım arkadaşlar. Yorgunum bugün. Keyfim de yok. Onun için yardım alacağım. Dediğim gibi ikinci iş gündemde olduğu için arkadaşlar, bugün açamadığım için, ee, mekana gidemediğim için <clears throat> eve erken geldim. Normalinde <clears throat> pazara kadar böyle bir ara video olmayacaktı. Biliyorsunuz benim standart midye sayısını. Biraz takılayım. Hmm. <clears throat> Gözüm şeye daldı. Var ya bir adada yarışıyorlar o. Gençler şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Ee, tekrardan ben e, devreye böyle cepheden kendimi çekerek devam etmeyeceğim. Şu olur. Ben işte söyleyeceğimi söyledim. Bakalım hafta sonu bir şey, bir şey paylaşır mıyım, paylaşmaz mıyım bilmiyorum ama e, bu da böyle olsun. Şimdi ben burada sonlandırıyorum. Gidiyorum. Ee, mücver olayını sizlere anlatmaya başlayacağım. Şuradan bunu da bitireyim de bu arkamdan ağlamasın. Bu ne ya? Küçükken kimlerin bisikleti oldu acaba ya? Benim olmamıştı. Hatta çok geç yaşıma kadar da rahmetli bana ehliyet aldırmamıştı biliyor musunuz? Ay ehliyet alırsın, trafiğe çıkarsan bir şey olur ölürsün diye. Ve ben bunun üstüne üç tane kaza atlattım. Anlatmıştım sizlerde, sizlere de ama ilk kazamı nasıl anlattığımı söyleyeyim mi arkadaşlar? Tekrardan.
Karagümrük'ten Balat'a doğru iniyorum sahile. Dağıtım işi. Altımda C B F yüz elli motor var. Biliyorsunuz onlar hani bu işlerin hammalı motorlar. Kurye motoru deniyor onlara. Ee, dik bir yokuş ama nasıl bir yağmur yağıyor. Önünü görmenin imkanı yok. Zaten biliyorsunuz motorcu adam kaskı kafasına taktığı zaman şu kadar bir cam mekandan dünyayı görmeye çalışıyor yani. Yokuş aşağı gidiyorum. Ee, <clears throat> aşağıdan da yukarıya bir tane ticari Ducato geliyor. Ford ya da Renault olabilir, bilmiyorum. Ee, şimdi orada bulunduğum e, yerde tek katlı, iki katlı böyle binalardan ibaret olan bir cadde var. Bilindik bir cadde de şimdi aklıma gelmedi ismi. Sağlı sollu evler. Ee, iniyoruz. Şurada bir sokak var. Ticari minibüs de sokağa girmek istiyor. Ben ama tabii ondan önce aşağı indiğim için böyle e, sola kırmasıyla birlikte bana böylemesine e, nasıl denir? Sol böbrek altımdan diyeyim. Buradan böyle motora bir koydu. Tabii motor bir yana ben bir yana, ben bir kendimi böyle bir ara havada gördüm. O çarpmanın şiddetiyle sağ tarafımda bulunan e, tek katlı binanın camından içeriye girdim ben. Paldır küldür girdim. Yere düştüm. Kalktım. Kafamı, kaskı çıkarttım. Baktım bir odanın içindeyim. Bir de oradan bir vatandaş bana bakıyor. Selamun aleyküm dedim. Aleyküm selam kardeş dedi. <laughs> İlk kazam buydu. Ee, orada bir Roman vatandaşının camından içeriye girmişim. Dur bir otur kardeşim falan dediler. Oturttu, bir bardak su verdi. Şoktayım. Kalkayım gideyim, motorum nerede falan diyorum. Motorda çünkü e, değerli adrese ulaştırmam gereken şeyler var. Kaybolmasın adına. Neyse bir bardak <laughs> su içirdim. Ee, şirketten insanları aradım. Geldiler hemen arabayla, işte malzemelere sahip çıktılar. Motor şöyle hafif eğilmişti. Ee, arkadaş bana çarptı dedi bir de o ticari minibüsü süren. Trafik ekibi geldi. O, bu olaylar olana kadar yağmur dindi. Bir anda bugün İstanbul'da olduğu gibi aniden bölgesel yağmurlar yağdı bizim burada İstanbul'da. Her neyse şimdi arkadaş benim motor olmuş böyle bak eğilmiş. Bana diyor ki o bana çarptı. Bakıyorsun çamurluğuna, e, tampon bölgesine benim aracımın boyası sürtülmüş belli. Bendeki hasar belli, sendeki hasar belli. Neyse memurlar geldi. Üfle tamam. Olayın sıcaklığıyla bir şey hissetmedim. Şirkete gittim, buralarım acıyor. Lan niye acıyor, niye acıyor falan.
Neyse eve geldim. Acı daha da arttı. Dayanamıyorum. Gittim hastaneye, kaburgaları kırmışım. Düşün. Ve biliyorsunuz arkadaşlar, kaburgayı da kırdığın zaman buraya ne alçı yapılır, ne korse, ne bir şey. Yani bir askalık modeli var. Onu takıyorsun, böyle durmak zorundasın. Sürekli böyle pavyonların ya da barların kapısındaki bodyguardlar gibisin. Yani ilk kazam da böyleydi. Her neyse arkadaşlar görüşeceğiz diyeyim. Şimdi mücver tarifine geçeceğiz. Kendinize dikkat edin. Kaptan hepinizi seviyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hafta sonuna bakalım bir video olur mu olmaz mı? Şimdi arkadaşlar videonun ikinci bölümüne geçtik. Yağımızı biraz kızdırıyoruz. Şöyle bir e, harç var elimizde. Bunun içinde üç tane kabak, e, bir demet taze soğan, iki tane yumurta, yarım demet maydanoz, bir buçuk su bardağı un, tuz, karabiber, nane, pul biber var. Bakın ufaktan böyle bakın hoplamaya başladığı zaman kaşık vasıtasıyla şöyle parçalar halinde kızgın yağa koyuyoruz. Ben biraz kendimi geriye çekeyim de. Sıçrar mı? Sıçramaz. İşte abi mücver nasıl oluyor, nasıl bitiyor dediğiniz mücver böyle bir şey oluyor. Ee, ufaktan böyle hani yoğunluğu olan benim sevdiğim bir şey. İçinde dediğim gibi arkadaşlar üç tane kabak, bir demet taze soğan, iki tane yumurta, yarım demet maydanoz, bir buçuk su bardağı un, tuz, karabiber, nane, pul biber var. Bu tuz, karabiber, nane, pul biberler tatlı kaşığıyla. Ama tatlı kaşığı az gelebilir. Siz çorba kaşığıyla yapın. Şey yok, tatlı kaşığı. Tamam, tatlı kaşığıyla yaparsınız. Öbür türlü biraz baskın olacak. Tamam, böylesi daha iyi. Görüyorsunuz. Ee, bir tarafı ortalama ne kadar sürdü? Bir dakika ya da iki dakika. Bir dakika olmadan da aslında ters yüz. Bir... Ha. iki üç dakika mı? iki dakika falan kızaracakmış. Talimat öyle geldi.
Kabaklar rendeleniyor arkadaşlar. Taze soğan iyicene kıydırıyorsunuz. Bu yeşillikler e, onlar zaten. Yumurtayı zaten çırparak dökeceksiniz bu karışımın içine. Ee, yarım demet maydanoz. O da ince ince kıyılacak. Bu yeşilliklerin hepsi işte onlar. Bakın kenardan böyle hafif pembeleşmeye falan başladı. Nedir? Bir, bir buçuk dakikaya ters yüz yapılacak bu. Bunun akabinde işte bir buçuk su bardağı un demiştim. Tuz, karabiber, nane, pul biber arkadaşlar. Bak şimdi ayrılmıyor ama dur elim girdi. Şuradan çevireceğiz. İşte gördüğünüz gibi hop sıçramasın. Ya bu karışımları, saydığım karışımları yaptıktan sonra işte ortalamada e, bir dört beş dakika içerisinde de mücver elde etmiş olacaksınız. Hafif bir e, hem mezedir hem hani olmadı diyelim, hani öğrencisin, bekarsın, paran yok, al bunu yap, ekmek arası ye yani. Yani her türlü gideri var malzemenin. Şöyle biraz tepeden çekeyim. Şimdi pişenleri arkadaşlar e, servis etmeden önce bir tabağa alacağız ama altına fazla yağları süzülsün diye bir havlu kağıt. Şöyle e, bir parça havlu kağıt koyarsınız. Şimdi bakalım. Bir çevirelim. Pişmiş mi? Pişmiş. Gördüğünüz gibi toplamaya başladık.
Kapatacağım. Sen o son şeyi de koy. Ben bir yakın zoom yapayım. Bitsin. Tamam, bırak. Şimdi bunlar burada süzülüyor. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Ee, inşallah tarifi birebir uygularsınız. Yapanlar da bana yazıyor zaten, biliyorsunuz. Biliyorum sizi. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Zehirli arkadaşsız kalmayın diyorum. Kaptan hepinizi seviyor.